Merhaba sevgili yarışseverler. on dört Mayıs Cuma İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bayramın ikinci günündeyiz. Malumunuz Şeker Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Ramazan Bayramı'nın ikinci günündeyiz. Belki dün videoyu izlemeyen dostlarımız vardır. Bayramınız mübarek olsun sevgili dostlar. İnşallah e, güzel, nice hep birlikte olduğumuz bayramlara erişmek dileğiyle diyelim. Bugün İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Malum gündüz Bursa var. Gece diye tabir ettiğimiz akşam yarışlarında start verilecek dokuz tane koşu izleyeceğiz. Burhan Şenengem koşusu var. Fetih koşusu var. Bakalım kimler bugünün kazananı olacak. İkinci altılı ganyanı elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Benim verdiğim isimlere sizler de tuttuğunuz atları yazarak altılı ganyan heyecanında şans arayabilirsiniz sevgili dostlar. Bakalım bugün İstanbul yarışlarında dokuz koşulu programda ikinci altılı ganyanda kimler karşımıza çıkacak sevgili dostlar. Dün bildiğiniz üzere Ankara'da yarış heyecanı vardı. Tek yarış günüydü. Çift altılı ganyandı. İkinci altılı ganyanı elimden geldiğince yorumlamaya çalışmıştım. Bizim için koşan isimler Dizdarım ikinci olunca ikinci ayakta üç numaralı Çipçi oldu ki kapalı gözlüğü takınca vitesi arttırdı. İlk çim startında da kolay kazandı. Üçüncü koşuda iki numaralı Göğüs Keren tam istediğim yarışı koştu diyebiliriz sevgili dostlar. Özellikle bugün ses kaydında bu yarışı ben canlı olarak anlattım dostlarıma. E, keyif almaya, yaşı, onlara keyif vermeye, e, yaşatmaya çalıştım daha doğrusu. Keyif yaşatmaya çalıştım. E, yarışta yaşattığımız keyfi de e, bir de kazanınca daha keyifli oluyoruz. Çünkü her yerde istediğim konumda giden iki numaralı Göğüs Keren Gökhan Kocakaya'nın gayretiyle göğsünü gere gere koşuyu kazanma başarısı gösterdi. Özayberk Hışman Çizi'yi çok uğraştırdı. Yine no kontrol değişen jokey ile istenilen verimi alamadı sevgili dostlar. Son koşuda da iki numaralı Angel of Lucky zoru başardı. Çünkü Hışman Çizik bence yarışı neredeyse kaybedecekti. Son dakika içeri dalmasıyla belki de yarışı kurtardı. En azından yarış severlerimizi e, memnun etti ki zaten favorilerin ağırlıklı olduğu bir günle e, noktalandı Ankara yarış günü, yarış sezonunun e, koşuları sevgili dostlar. Bakalım önümüze neler çıkacak İstanbul yarışlarında. Gönül ister ki cazip atları yazdığınız, bulduğunuz bir oyun sizlerle olsun sevgili dostlar. Tüm yarışları, heyecanı, Bursa, Adana, İstanbul, İzmir, tüm ses kaydı, tüm heyecanı benimle yaşamak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olmak isterseniz, malum bu haftanın son videosunu çekiyorum sevgili dostlar. Cumartesi pazar heyecanı benimle yaşamak isterseniz veya gündüz Bursa yarışlarındaki şanslı isimleri öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Hep söylüyorum, her gün kazanmıyorum ama çok şükür ki ben onlara, iyi insanlara doğruyu anlatmaya çalışıyorum sevgili dostlar. Yoksa evet kazanıyoruz. Bugün misli oyun da bulan oldu. E, çifteden altılı ganyandan çok parayı alan da oldu sevgili dostlar. Yanlış bilmiyorsam çiftçe göğüs geren çiftesi yedi lira verdi. E, o da büyük bir para. Büyük oynayana tabii ki on lira oynayan yetmiş lira kazanıyor. O da bir gerçek. Yani o da kendisine göre iyi bir para kazanıyor. Bakalım, herkesin şansı açık olsun sevgili dostlar. İstanbul yarışlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. İstanbul yarışlarında dört tay start alacak. dört tayın da bana göre şansı eşit gibi dursa da özellikle bir isim start aldığı ilk yarışını bugünkü jokey ile koşan, ardından aprentisiyle çim piste çıkıp bence kötü bir yarış koşmayan, bugün yeniden jokeyine ve kapalı gözlükle start alacak olan iki numaralı Koca Çınar. Adı gibi koskoca bir çınar olup gelip bu rakipleri geçebilir sevgili dostlar. Ama bakalım kim kazanacak. Ribella'nın yavrusunun yavrusu var. Gerçekten güzel bir yarış. Durmaz'ın var, aprantisi var üzerinde. E, Prenses S S var, Fırat Arslan var. Bakalım bu koşunun kazananı kim olacak değerli dostlar. İzleyelim hep birlikte görelim. Dördüncü koşuyla birlikte bin dört yüz metre mesafede çim pistte gerçekleşecek koşuyla başlayacak altılı ganyan heyecanı. Birçok isme yönelebilirsiniz. Bayrağımızı taşıyana gidebilirsiniz. Farklı bir isme gidebilirsiniz ama benim sizlere önereceğim isim her ne kadar ağır kilo olsa da son iki uzun mesafeli yarışına inanmadığım, bugün İstanbul pistine yeniden gelen ve kısa sprintini tam yerinde kullanması halinde arkadaki rakipler gelmeden fotoyu bulmaya çalışacak olan bir numaralı Gizmo. İlk kez Vedat Abiş'le start alacak ki ben Vedat'ın bugün Dizdarım'la kazanacağı yarıştan ikinci olarak ayrıldığını düşünüyorum. Çünkü yarışa çok güzel yerlerde Şeker Sultan'ın yanında başlamıştı. Yarış tempoya girmişti. Birden bin direğinde önlerdeydi. Orada yarışı kaybetti. Yoksa Şeker Sultan'la zaten luta girerseniz at mücadeleyi sevmiyor Şeker Sultan. Kazanan Dizdarım olacaktı. Ama dediğim gibi at yarışında ince nüanslar bazen kaderi belirliyor. Çok saliselik bir olay olduğu için e bugün de bence bir numaralı Gizmo yerini iyi alırsa altılı ganyanın ilk ayağına kazanarak başlayabilir sevgili dostlar. Geldik beşinci koşu, bin altı yüz metre mesafede gerçekleşecek yarışta yedi ayara sonra üç tane yarış gören, son yarışında da sizlere önerdiğim, hani diyorum ya bu videodaki atları not alın, yarın karşınıza çıkar.
Belki bugün kazanamaz ama yarın o No Control gibi bir at karşınıza çıkar. Özayberk karşınıza çıkar. Notları almayı unutmayın sevgili dostlar. En azından YouTube'da dinleyiciler için. Zaten ses kaydında WhatsApp grubunda ben elimden geldiğince onlara her şeyi o ses kaydında anlatmaya çalışıyorum ama dediğim gibi sizler not alırsanız zaten haftada üç gün karşınızdayım. Daha başarılı olabilirsiniz. dokuz numaralı oğlum Fatih. Son yarışında da önermiştim. Kapalı gözlük, kulaklık, dil bağı sonrası toparlanan bugün üçte sıfır yaptı. Halis Karataş'ta start alacak olan ve orta mesafede yerini iyi alıp sonlarda kuvvetli gelmesini beklediğim dokuz numaralı oğlum Fatih. Bence son yarışında o kadar beklemezdi. Start ağır aldığı için bekledi. Bugün biraz önlere yakın giderek etkili düzlük sprintini yapıp koşuya ağırlığını koyabilir dokuz numaralı oğlum Fatih. Bakalım Halis Karataş'ta şanssızlığını kıracak mı değerli dostlar. altıncı koşu grup üç mücadelede iki bin dört yüz metre mesafede gerçekleşecek yarışta. Yani her atın şansı var. Bu bir gerçek. Ben bir isme yöneldim. O da e, güçlü kanattığını bildiğim, e, bugün de Doğa Kanunu Artsman'in ön tarafa gideceği, daha sonrasında Powerman, Zafer Ateşi, Uğur Bey'in takip edeceği yarışta uyanık diye tabir ettiğimiz tabiri caizse Ahmet Çelik'le start alan ki zaman zaman Ahmet bunu iyi yapıyor sevgili dostlar. beş numaralı Uğur Bey bugün yerini iyi alıp yarışı iyi süzerse ayağının çabukluğuyla koşuyu kazanabilir. Bakalım ne izleyeceğiz günün altıncı koşusunda değerli dostlar. Benim sizlere önereceğim ilk isim beş numaralı Uğur Bey olacak. Geldik yedinci koşu, iki bin yüz metre mesafede gerçekleşecek yarışta. Yani tecrübesiyle, yarış mesafesiyle bu gruptan üstün olduğunu hem kilosuyla da gösteren, her ne kadar ilk kez İstanbul sentetiğine gelecek olsa da Cemcem gibi bir anne kardeşi bulunan Gloriana yavrusu bir numaralı Karamaç'a sevgili dostlar kağıtları dağıtacağız. Bakalım bir numaralı Karamaç'a ilk kez geldiği sentetikte ben bu gruptan iyi atım diyecek mi, yoksa ben bu pisti koşmam kaba kum atayım deyip bizleri üzecek mi? Ama bir gerçek var. Yarın oynayacağımız oyunda muhtemelen buraya birkaç at yazacağız sevgili dostlar. E tabii ki çok cesaretlisinizdir. Bu at bu pisti de yapar derseniz bu gruptan üstün olduğunu düşündüğüm bir numaralı Karamaç'a rakiplerini atlayabilir sevgili dostlar. İzleyelim görelim. Zor bir yarış ama söyleyeyim. Geldik sekizinci koşu. Bir şart mücadele, tüm tayların ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. altı yüz elli bin bedelle alınan altı numaralı Mostar Köprüsü sevgili dostlar. Bosna Hersek'in, Saraybosna'nın anne kardeşi, hatta öz kardeşi e, bugün buraya geliyor. Muhtemelen Bosna Hersek, Saraybosna ve Mostar Köprüsü, biliyorsunuz o da Bosna Hersek'te. Hep atın bütün kariyeri Bosna ile alakalı. Bakalım altı numaralı Mostar Köprüsü de idman pisti maşallahlı sevgili dostlar. Yani hiç öyle e, Arap atının üç yaşı yok gibi. O yüzden Ahmet Çelik yerini iyi alır. At da ben bugün koşacağım derse birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Bakalım neler izleyeceğiz. E, çok da değişik bir yarış. İzleyelim görelim değerli dostlar.
Ve geldik dokuzuncu koşu kapanış mücadelesi bin beş yüz metre mesafede gerçekleşecek. Malumunuz yasaklar var. Yasaklar on yedi Mayıs'ta bitecek. Ganyan bayi dostlarım var. Hem grubumda var hem arkadaşlarım, dostlarım var. Onlar zor bir dönemden geçiyorlar. Allah hepsinin yardımcısı olsun. E, gerçekten e, çok zor bir dönem yaşadık. Hepimiz hep birlikte bu pandemide. E, hepsine kolaylık diliyorum. Bir de bir kardeşimiz, bir arkadaşımız e, Cengiz Adıgüzel kardeşim. O da Köseköy'de yeni bir mekan açtı. Ganyan Bayi. Belki şu an e, keyfiyle, mutluluğuyla işletemiyor. bin beş yüz doksan dört nolu Ganyan Bayi. Köseköy'de eski belediyenin arkasında sevgili dostlar. Mümkün oldukça o bölgeye yakın olanlar gidip o kardeşimin güzel mekanında, bahçesi de var, hem açık alanı da var. E, o odaya sıkışmadan o heyecanı yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Hem de e, o heyecanı orada zaman zaman ben de elimden geldiğince uğramaya çalışacağım. Hep birlikte orada at yarışı heyecanını yaşayabiliriz. İnşallah orada hep birlikte güzel vakitlerde geçiririz diyelim. E, onu da buradan söyledikten sonra son koşuyu da yorumlayıp bugünü noktalayalım. dokuz numaralı She is the One Adem Aslan'la ilk kez start alacak. Gördüğü kapalı gözlük kulaklık yarışı sonrası iki tane koşu gören, birinde sentetikte birinde çim pistte koşan, bugün ön tarafa hadi diyecek atların olduğu yarışta yerini iyi alırsa sonlarda Adem Aslan'ın uygun kilosuyla etkili gelecek olan dokuz numaralı She is the One bence bugün İstanbul'da son koşuda bir on üç on dört lirayla bombayı patlatabilir. Yarın o Ganyan'la çıkacağını düşünüyorum ama izleyelim görelim sevgili dostlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Bir yüz yorumu göstermediniz bu kardeşinize. O kadardır sizlere destek oluyorum. Nice elli ganyanlar, nice yetmiş ganyanlar, nice otuz ganyanları sizlere önerdim. Hala yüz yorumu atmadınız sevgili dostlar. Yine de canınız sağ olsun. Ben de her zaman olduğu gibi elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Kısmet belki bir canlı yayında yine birlikte olma umuduyla Allah'a emanet olun. Bugün videoyu yeniden izleyenlerin de tekrar bayramını kutluyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.